Ulan seçim zamanı milletten o kadar oy istedim bu hıyar için. Bizi nasıl tezgaha getirdi görüyor musun?
O değil de biz hanımlara muhtarın oğlunun sünnet düğünü yapacağımızı hanımlara nasıl söyleyeceğiz ha? Nasıl?
Ya onu da sonra düşünürüz. Şu beladan kurtulalım da bir hele. Ha gençler, Zekeriya amcanız sizin için muhtardan ricacı oldu. Şimdi gideceğiz kayda kuyda işte eski şeylere bakacağız. Hadi.
Oley! <laughs> Abi biz çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah oğlum, biz elimizden ne geldiyse yapmaya çalışıyoruz işte.
Sizin yardımlar için gerçekten çok teşekkür eder biz Zekeriya Ustacığım. Benim baba benim için çok önemli.
Tabii oğlum tabii. İnşallah bulursun babanı. Bulursun da kavuşursun evladım inşallah.
Tamam. Zekeriya Usta uzat. Gelin hadi. Gel.
Hadi, hadi.
Bulacağız galiba, bulacağız galiba.
Gel, gel içeri.
Evet gençler. Maalesef herhangi bir kayıt yok. Zaten bilgisayarlı kayıtlara geçeli bizim yani 15 sene falan oldu.
Peki şeye girip şeylere baksak, arkivyo, bu hani bir belgeler bir araya getiriliyorlar, onları birlikte...
Arşiv.
Asi.
Arşiv? Yok. Arşivde de olmaz. O olmaz, sizin elinizde bir şey yok çocuklar yani. Arnavutköy, Zeki, Zeki, Arnavutköy. Olmaz. Ondan hiçbir şey çıkmaz. Olmaz, olmaz.
Şey, bir de bende foto var.
Yavrum bunu bulsan ne olacak? Allah aşkına şu tiplere bak ya. <laughs> Bak, bak, bak. Arnavutköy'ün yakışıklı kebapçısından sevgilerle. <laughs> Ya bunu bulsan ne olur? Şuna bak, tipe bak, kıl kuyruk buna. Bulma bunu daha iyi. Aman boş ver, çirkin çirkin adamlar.
Ah be.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kıl kuyruk senin babandır.
Otur, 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 otur. Yazmış arkasına adresi. Niye kapı numarasını da yazmadın? Adam yine iyi idare etti.
Çavi. Hey kardeşim. Kardeşim tamam üzülme. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen anneyi ara tekrar. Ha? Ara ara. Ara detay sor. Bir bilgi almaya çalış ha. Yok işte yok. Kadın bildiği her şeyi anlattı. Kebapçı Zeki. Arnavutköy meydanında kebapçı ustasıymış. Ve bu hepsi bu. Tamam dostum tamam kendine gel. Tamam hadi bulacağız.
Hallettik galiba.
Demek ki kısmet değilmiş aslanım yani. Üzülmeyin bu kadar ya. Hayat böyle bir şey.
Aa, tekrardan teşekkür ederiz. Ben biraz arkadaşla gezintiye çıkayım. Mahallede görüşürüz.
Hadi. Hadi geç. Hadi. Hadi. Hadi.
Çavi.
İnşallah kaybolursunuz. Havalara bak, havalara.
Arif, hanımlara ne diyeceğiz?
Sünnet bize çok pahalıya mal oldu.
Ya.
Ne oluyor lan? Niye bunlar zebani gibi dikilmişler öyle kapının önünde?
Bana bak. Bir şeye uyandılar mı acaba? Oyacaklar bizi Arif.
Dur oğlum, neye uyanacaklar lan?
Oğlum baksana anlamışlar bunlar. Ne yapacağız? Öldük biz Arif.
Oğlum soğukkanlı ol lan. Ortada bir şey yok. Nereden anlayacaklar?
Arif, gel en iyisi biz yolu yakınken kaçalım.
Tabii uzaklara gidelim istersen.
Ha.
Ha, orada yuva kuralım beraber ha?
Evet, evet, evet.
<laughs> Lan tövbe.
Arif, ne oluyor anlat bakalım.
Ne oldu karıcığım, ne anlatayım?
Ne oldu Nuriyem cancağızım?
Siz ikiniz ne iş çeviriyorsunuz bizden habersiz?
Ne oldu? Ne oldu Hacer?
Ne olsun? Muhtar aradı az önce.
Ha? Vay namussuz satmış bizi. Nuriyem, benim bir kabahatim yok. Hepsi bu Arif denen herifin başının altından çıktı.
Ay troş. Lan şimdi öyle mi olduk? Lan seni kurtarmak için yapıyoruz bunları.
Nuriyem bak, ben o kadar...
Kes! Nereden çıktı muhtarın oğluna kirvelik etmek ha? Sen ağa mısın?
Sen ağa mısın Arif? Kirvelik tamam neyse ne de. Sünnet düğünü yapmak nedir?
Hı?
Ha.
Ha.
Ya <laughs> Allah aşkına sizde. Yani 40 yılın başı bir millete hayrımız dokunmasın bizim ya.
Ya Allah aşkına Arif, ne hayrı ne sevabı. Ya bilmiyor musun muhtarın kirada kaç tane dairesi var? Fakir fukara biri olsa neyse ne de muhtar ya.
Bir dakika yani. Bizim bir gecelik kârımız küçücük bir çocuğun mutluluğundan daha mı önemli ya?
Önemli. Biz burada bütün aile para kazanmak için sabahtan akşama kadar müşterinin önünde şekilden şekle giriyoruz.
Yahu yapmayın Allah aşkına. Bu mutlu günde size gelecek, bize gelecek sevapları düşünün ya.
Arif <laughs> tamamen sevap için yani.
Evet karıcığım.
Bir çocuğun mutluluğu bu kadar önemli ha?
Evet Nuriyem.
Arif, ben yemem. Sen neyin peşindesin?
Ya bir şey de bilmeyi ver Hacer'im ya. Ne olur yani. Bir şey de bize kalsın ya. Muhtarla benim aramda olsun. Özel bir hukukumuz var demek ki.
<laughs> Ya atma Arif, ne hukuku? Sen muhtarı bir kere hiç sevmezsin.
Ya yapmayın ya. Böyle bilmiyorsunuz konuşuyorsunuz ya. Biz bu mahalleye ilk geldiğimizde yıllar evvel arabayla, el arabasıyla kebap satarken onun emlakçı dükkanından elektrik çekip arabayı öyle aydınlatırdık ya.
Evet ya, evet bizim o dürüm arabamız var ya, ışıl ışıldı meydanda böyle ışıl.
Arabayı.
Hey gidi günler, hey ya. <laughs>
Ya ya. Şimdi mi aklınıza geldi borcunuzu ödemek?
Ama Nuriyem şimdi ahda vefa diye bir şey var yani.
Evet yani adam bizden yıllar boyu elektrik parası almadı. Biz o sayede bu mahallede yer edindik ya.
Nasıl almamıştı ya? Elektrik faturalarının hepsini bize ödetti. Hatırlasana Arif.
Lan oğlum karıştırıyorsun, hatları karıştı.
Neyi karıştırıyorum ya?
İyi düşün, hatları karıştı.
Adamı hiç sevmezdin, onu dövmeye kalkmadın mı bu yüzden? Muhtarı ben senin elinden zor aldım, hatırlasana oğlum ya. Ne çabuk unuttun.
Ah, ben! Lan oğlum, lan ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorum?
Şakadan biz muhtarla güreşirdik o zaman, şaka şaka. Onu söylüyor bize. Gerizekalı ya.
Ha, şaka mıydı onlar? <laughs> Bak şimdi şakaymış. Eşek şakası. <laughs> Yemedin galiba.
Ay.